Aile farklılıkları evlilikte sorun mudur, etkili midir demişler. Ya biz şimdi global bir dünyada yaşıyoruz artık. Yani bir Hindistanlı çok rahat gelip bir Türk'le tanışıp evlenebiliyor. Çok fazla görüyoruz. Burada aile aile mevzuları, aile farklılıkları bir boşanma nedeni midir? Ya sen ailene çok düşkünsen, eşin ailesine çok düşkünse ve bunları siz ailenizin içine sokuyorsanız her zaman sorun olacak. Kendi ailesine sınır çizemeyenlerin aile farklılıkları konusunda daha çok sorun yaşadığını düşünüyorum. Yani bugün e, Hristiyanı Musevisiyle evleniyor, Müslümanı ateistiyle evleniyor, mezhep farklılıkları evleniyor, bölge farklılıkları evleniyor. Adam buradan gidiyor Londra'da hiç tanımadığı kültürdeki biriyle evleniyor. Yıllarca evlilikleri sürüyor, ölene kadar devam ediyor. Evlilikte illa ki aynı genetikte, aynı mahallede olmaya gerek yok. Yok böyle bir şey. Onlar da boşanıyor zaten. Evlilik bir anlaşma yöntemidir. İlla her şey aynı olsun. Bu kesinlikle evliliğin çok sağlıklı olacağı anlamına gelmiyor. Evet. Bizim özel hayatımızı merak ediyorsunuz. Merak etmeye devam edin. <laughs> Ben pek sevmiyorum öyle şeyleri yansıtmayı da onun için. Yani şey olarak. Evet. Kitaplarla ilgili yorumlar için teşekkür ederim. Bir soru yakalamaya çalışıyorum. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Boşanmak istiyorum ama küçük çocuklarım var. Şimdi arkadaşlar yani çocuk mevzusu çok soruluyor bana. Yani evet, çocuk evliliği sürdürmek için en büyük dinamiklerden biri. Bu çok önemli. Ee, çok da duyuyoruz. Ya çocuk olmasa bir dakika durmam. Çocuk olmasaydı buraya kadar bile yürümezdi falan. Yani ben şunu öneriyorum. Bunları tek başına düşünmek yerine bir uzmandan destek al. Eşinle beraber destek al. Eşin katılmıyorsa bile sen bir destek al. Ekonomik gücün yoksa belediyelerin aile danışma merkezleri var. Bak şu an mesela İstanbul Büyükşehir Belediyesi psikolojik danışma hattı açtı. Telefon üzerinden bu koronayla ilgili, evlilik sorunlarıyla ilgili ücretsiz hizmet veriyorlar. Çok iyi meslektaşlarımız var. Çok profesyonel meslektaşlarımız var. Yani hiç imkanı yoksa kitap oku, internetten arama yap ama lütfen sürekli yakınma. Ben bazen öyle, yani maalesef bunu söylemek zorundayım. Bazı, bazen böyle söyleşilerimde dışarıda böyle karşılaşıyoruz. Hani fotoğraf çektirmek isteyenler oluyor falan. Yani diyor ki hocam çok zor durumdayım. Diyorum ki bugüne kadar ne yaptım buna baş etmek için? Ne bir uzmana gitmiş, ne internetten bununla ilgili bir yazı okumuş, ne bir kitap okumuş, ne bir, yani hiçbir şey yapmadan hayatta hiçbir şey düzelmeyecek. Kurban rolünden çıkman lazım artık. Bu belki de bir şeyler okuyup fark ettikten sonra e, belki de daha çok şey olacak, daha iyileşecek. Yani belki de daha evliliğin de daha iyi olacak. Ama sen sadece bugüne kadar kendini haklı gördüğün bir pencerede bakıyorsun. Bu ister istemez seni o daha çok batırıyor. Buna dikkat etmeni istiyorum açıkçası.
Öfke kontrolüyle ilgili ne önerirsiniz? Arkadaşlar öfke kontrolü kitabında vardı. Unutmak mı affetmek mi de. Öfke kontrolüyle ilgili şunu söyleyeyim. Bütün öfke patlamalarımızdan bir saniye öncesinde kendimizi yüzde yüz haklı görürüz. İnsan kendini ne kadar haklı görüyorsa, ki özellikle bu narsistik yapılar ve mükemmelliyetçi yapılarda öfkeler çok keskindir. Öfkeyi istediği gibi yaşıyor. Bana yan bakmasaydı çekip vurmazdım. Bu patolojik boyutu mesela. Ama işte bardağı oraya koymasaydı ben de işte kıyameti koparmazdım. Hep kendimizi haklı gördüğümüz için o öfke nöbetini yaşıyoruz. Dikkat edin. Ne kadar öfkeli biriysen o kadar geri planda kendini o kadar haklı görüyorsun. Çok susan insanların öfkesi çok keskindir. Çünkü pasif agresif moddalar. Yıllarca sustum, yıllarca her şeye evet dedim. Şimdi her şeye hayır diyeceğim. Yıllarca e, pasiftim, şimdi her şeye agresifim. Bu da değil. Susmak da sorundur, bağırmak da sorundur. Susmadan ve bağırmadan iletişimi öğrenmek zorundayız. Çocuk yapmaktan <laughs> korkuyorum demiş Gamze Hanım. Çocuk yapmaktan korkmuyorsun. O çocuğa bakamamakla ilgili korkuların var. Kendini yetersiz zannediyorsun. Bu konuda bir uzman desteği al. Veya bununla ilgili bir bilgi edin. Yani bir kadın çocuğa nasıl bakılır, nasıl işte o süreç yönetilir. Çocuk yapan kadınlarla temas kur, onlardan bilgi al, bilgi alışverişi yap. Gerçekten tahmin edildiği kadar çok travmatik bir şey mi? Bu bilgileri almadan sadece korkuyorum diyorsun. Kaygının ilacı bilgidir. Bak sen o bilgilerin tümünü al, o insanlarla görüş. Evet zorlukları var diyecekler ama yüzde doksanı şunu da diyecek. Ama yine de iyi ki de bu çocuğu yapmışım diyecekler sana. O bilgileri aldıktan sonra tekrar bana bir canlı yayında yazarsın. Kaynanam, <laughs> kaynanam kocamı benden kıskanıyor. Sorun kayınpederde. Evet. Denemediğin hiçbir şeyi başaramazsın bak. Teorik olarak her şeyi bilsen bile pratik yap. Ha burada diyeceksin ki korkuyorum. Çok net söylüyorum. Böyle bin lirana kıy. Bir tane özel hocayla egzersiz yap. Ver, ver hocana bin lira. dört saat mi, üç saat mi, beş saat onunla egzersiz yap. Emin ol çözeceksin. Bu şekilde danışanlarım oldu. Yani o korku böyle kendimi iyi hissedeyim öyle çıkayım da aşılacak bir korku değil. O trafiğe çıkıyorsun, yanında bir uzman oluyor. O sana diyor ki, çünkü onun ayağında da fren ve gazı var ya mesela. O sana diyor ki sen rahatça git diyor ya. Bir şeye çarpacağın zaman bile sen panik olsan bile bende fren var diyor. Yani o usta eğitimcilerin araçlarında biliyorsun hem sağda hem solda aynı şeyler var. O senin yan tarafına oturuyor, onun ayağında da gaz var, fren var. Fren var. Ee, yani onun için o, o orada o desteği almanı öneririm. Yoksa ehliyet var, araba var, imkan var, benzin var. E ne duruyorsun o zaman? E, özel ders alabilirsin. Boşanmak için kalbimi mi aklımı mı dinlemeliyim demişsin. E, gerekçelerini bilmek lazım. Sana şunu çok net söyleyeyim. Ne kimsenin lafıyla evlen ne de kimsenin lafıyla boşan.
Evlilikte boşanmak da kişisel bir iradedir. Zaten bizde şöyle bir söz vardır. Bir insan evlenmeyi düşünmüyorsa kimse onun kafasına evlenmeyi, bir insan boşanmayı da düşünmüyorsa kimse ona boşanmayı dayatamaz. Sen neye eğili, meyilliysen zaten ona yönelik olan önerileri çekip alıyorsun. Onun için böyle radikal kararları böyle ona buna sormakla, konu komşuya sormakla, başkasının tecrübesine dayanmakla çözme. Git sağlıklı bir karar almak istiyorsan bir uzmanla çalış derim. Ben de yürüyen merdivenlerden korkuyorum. O zaman sen yürü. Daha iyi olur. Ee, sınava çalışma konusunda konsantre nasıl... Sınav kaygısıyla ilgili bir yazım var arkadaşlar. Çok yıllar önce yazmıştım. Onu okumanı öneririm. Evet, son sorularınızı alıyorum ve bitiriyorum arkadaşlar. Yas sürecinin bittiğini nasıl anlarız? Yani bir yas süreci, ben diyorum yani nada süresi mutlaka ayrıldıktan sonra kendinize altı on iki ay bırakın. Sen o altı on iki ayı bırak. Eğer süreç bittiyse artık o eski ilişkiyle ilgili beklentilerin ortadan kalkmış olması gerekiyor. İşte kapıma gelsin, köpek gibi sürünsün, yalvarsın, özür dilesin ama yine de kabul etmeyeyim. Fantezisi bitmişse artık yavaş yavaş yas sürecin bitmiş oluyor. Hala onunla ilgili hayallerin artık kurmuyorsan yas sürecin bitmeye başlamış. Kendini bir ilişkiye yavaş yavaş hazır hissetmeye başlıyorsan yas sürecin bitmeye başlamış. Ama hala süründürme politikaların zihnine devam ediyorsa, biz onu ayrılık sonrası sen ayrılık sonrası fantezi diyoruz. İşte kapıma gelecek, pişman olacak, kıymetimi anlayacak. Ya bunlar yok. Bunların gerçekleşme ihtimali yüzde üç, yüzde dört. Yani adam senden ayrılmış, kadın senden ayrılmış, sen bekliyorsun ki yıllar geçmiş, hala bekliyorsun ki pişman olsun, kapına gelsin, yalvarsın, özür dilesin de sen de onu işte tekmeyi vur da gitsin. Bu neyin peşinde olmaktır biliyor musun? Bu bende bir değer aldı. Benden aldığı değeri getirsin bana geri versin ki ben kendimi iyi hissedeyim, sonra onu terk edeyim. Değersizlik. Ayrılmanın verdiği değersizliği tamir etmek isteyen insanlar kendisini yaralayanla iyileşmek istiyorlar. Seni yaralayan seni iyileştirmez. Seni terk eden seni iyileştirmez. Sen, senden boşanmak isteyen, seni boşayan senden iyileşmez. Seni iyileştirmez. Bırak bunları. O seni yaraladı. Sen kendini iyileşeceksin veya birilerinden destek alacaksın. Kitap okuyacaksın. Kendini mutlu edeceksin. Zamanını dolduracaksın böyle. Ama biz birçoğumuz bizi terk edenle iyileşmeye çalışıyor. Adam bizi terk ediyor. Biz hala kendimizi onunla iyileştirmeye çalışıyoruz. Yaklaştıkça daha çok kalbimizi kırıyor. Daha çok canımızı yakıyor. Onun için diyorum ki ee, sen ya ilişki iki kişiliktir. Ayrılık tek kişiliktir. İyileş, iyileşme tek kişiliktir. Bu şekilde bakmak gerekiyor olaya. Elle tutulur bir sorun olmamasına rağmen tartışmak alışkanlık haline geldi. Ne önerirsiniz? Eğer sürekli tartışıyorsanız iki şeye dikkat etmenizi istiyorum. Bir, ilişkinizde duygusal sorunlar var. İki, cinsel sorunlar var. Çünkü insanlar genellikle tatmin olmayan ihtiyaçlarından dolayı sürekli bir tartışma içine giriyor. Sevgi boşluğu, ilgi boşluğu, can sıkıntısı, cinsel tatmin eksikliği. Bunlar genellikle patinaj dediğimiz tartışmalara neden oluyor. Çünkü konuşacak bir şeyleri yok, paylaşacak bir şeyleri yok. İlişkide kocaman bir boşluk var. Onu da bir mevzu üzerinden e, tartışarak zihinsel orgazm yoluyla gevşeyerek götürmeye çalışıyorlar. Ve dikkat edin, bu çiftlerin yüzde doksan dokuzunun somut sorunları yoktur. Bugün bardağı tartışır, yarın kapının gıcırdısını taşı-, tartışır, ertesi gün çocuğun işte sesini tartışır, bir başka gün işte annen şunu demiş onu tartışır. Ben orada şunu derim, sizin temel ihtiyacınız ne? Siz aslında bir yoksunluğun isyanı içerisindesiniz. İlişkinizdeki boşlukların farkında değilsiniz. Seks yapamıyorsunuz. Birbirinizi sevmeyi bilmiyorsunuz. Birbirinize zaman geçirmeyi bilmiyorsunuz. Onun için her şeyle ilgili tartışıyorsunuz. Yoksa mutlu insanlar bu kadar şeyi gözüne batmaz ki. Ben mutluysam yani o çorap da o kadar gözüme batmayabilir. Ne kadar sık yapıyor. Hani dedim ya bugün eleştiride sıklık ve süreklilik ilkesine göre. O kadar şey senin gözüne batıyorsa senin derdin başka. Her şey gözüne batıyorsa ya aşırı mükemmelliyetçisin, obsesyonların var ya gerçekten ilişkiyle ilgili tatminsizliğin var. Orayı iyileştirmeye çalış. Bazı insanlar sorunları yok ettiklerinde evliliğin düzeleceğini düşünüyorlar. Alakası yok. Evlilik dört dörtlük gidiyor, faturalar ödeniyor, dam akmıyor, işte televizyon, ne bileyim internetin faturası ödeniyor, telefonlar ödeniyor, evin buzdolabı ağzına kadar dolu, sabah herkes işine gidiyor, ev tertemiz, yemek pişiyor ama huzur yok. Yani sistem dört dörtlük yürüyor ama mutlu değiller. Bu değil işte. Yani mutlu ev aslında katı kuralların olduğu ev değildir. Ben mesela bir eve gittiğimde aşırı titiz ve temizse o ev, ben rahat edemiyorum o evde. Çünkü gidiyorum ben böyle misafirliğe gidiyoruz, iki çocukla eve gidiyorum. Ya sanki burada hayaletler yaşıyor. Diyorum ki çocuklar nerede? İşte misafirler rahatsız olmasın diye odalarına gitti. Niye? Onlar insan değil mi? Yani çok fazla kuralların olduğu evlerde ben rahat edemiyorum. Ben çok net söylüyorum. Gittiğim yerde de diyorum. Kuralcıysanız gelemem. Ben dö- dökebilirim, bağırabilirim, <laughs> kahkaha, e- e- esir gibi hissediyorsun kendini ya. Öyle evler, şeklen iyi evler ama içi maalesef tartışılacak evlerdir. Evde kahkaha olacak, evde espri olacak, evde dokunsallık olacak. O evde insanların birbirine toleransı olacak. Neymiş efendim? Gelirimiz çok iyi, paramız çok iyi, evimiz temiz, yardımcımız var, bakıcımız var, arabalarımız var ama e ama yetmiyor işte. Evin duygusu olacak. Evin ruhu olacak. Evin yani ruhu olacak. Korkmayın, kural demişsiniz. Ya öyle o kurallar yani yetişkin insanlara kural gerekmez. Gelmişsiniz otuz yaşına, kırk yaşına. Bu saatten sonra onu oraya koymama kuralı, bunu buraya koymama kuralı. Belki de bunlar o kadar büyük sorunlar da değildir. Bunu da ayrıca tartışmanı isterim. Evdeki ruhu büyütmek gerekiyor. Duygusal yoğunluğu arttırmak gerekiyor. Karı koca arasındaki fiziksel teması arttırmak gerekiyor. Çocukların kendini rahat hissetmesini sağlamak gerekiyor. Çocuklu ev dağınık evdir. Bir evde çocuk var ve o ev dağınık değilse o evde bir sorun vardır. Çoğu insan çocuklu evlere bakıyorum. Ya ben bile diyorum ki bu evde yaşasam bundan, bunlardan daha çok dağıtırım ya bir yetişkin olarak. Yani sağlıklı değil. Kimse kusura bakmasın.
Evet, Dilek Hanım katılmış. Dilek, sağ ol Dilek. Dilek benim birçok biliyorsunuz eğitim danışmanım aynı zamanda, organizatörüm. Sağ olsun. Evet, ben otuz yaşındayım. Annem babam otuz yıldır kavga ediyorlar her gün. Sana ne bundan? Niye sen o zaman özelleşmiyorsun? Bu saatten sonra onların arasında ilişkiyi mi düzelteceksin? Bu saatten sonra hakim mi olacaksın, hakem mi olacaksın? Niye onlar kavga ediyor değil? Niye sen kendi yolunu çizmiyorsun? Yaş olmuş otuz. Bir anne baba gibi konuşun değil mi birdenbire? Diyor değil. Ben niye yolumu çizmiyorum? Ben niye kendi hayatımı kurmuyorum? Buna odaklanmanı istiyorum.